Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu programımızda insanlar kimleri Allah'a ortak koşar, neleri Allah'a ortak koşar, hangi varlıkları Allah'a ortak koşar, bunun üzerine yoğunlaşmamız gerekir. Gerçekten bu önemli bir konu. Allah'a şirk koşulan varlıkları tanırsak onları Allah'a ortak koşmayız. Allah'a şirk koşanları neden onları Allah'a şirk koştuğunu da anlarız. Neden Allah'ın onları affetmediğini de anlarız. Allah'a şirk koşulan varlık bundan mesul olmayabilir. Mesela Hristiyanlar İsa Aleyhisselam'ı Allah'a ortak koşarlar. Fakat İsa Aleyhisselam bundan mesul değildir. O kendisi böyle bir şey istememiştir. Ama Firavun, Firavun mesuldür. Çünkü kendisinin şirk koşulmasından mutludur. Kendisini Tanrı olarak tanıtmıştır. Dolayısıyla bu konu önemlidir. Eğer bunu tanırsak insanları değerlendirirken de çok ciddi, isabetli, hikmetli, önemli açıklamalar yapmış olabiliriz. Kendi zihnimizi tatmin eden sonuçlara ulaşabiliriz. Gelin Kur'an-ı Kerim'den insanlar kimleri Allah'a ortak koşar sebepleriyle birlikte bunları analiz etmeye çalışalım. Ali İmran Suresi ayet altmış yedi. De ki ey ehli kitap, size göre de bize göre de doğru olan ortak söze gelelim. Allah'tan başkasına kul olmayalım. Ona hiçbir şeye ortak koşmayalım. Birbirimizi Allah'tan önce Rabler edinmeyelim. Bakınız ne diyor? Birbirimizi Allah'tan önce Rabler edinmeyelim. Yüz çevirirlerse de ki şahit olun biz Allah'a teslim olmuş kimseleriz. Bu çok önemli. Bunu şu ayetle birlikte anlayacağız. Bilginlerini ve din adamlarını Allah ile aralarına koyup Rab edindiler. Meryem oğlu Mesih'i de öyle. Oysa onlara verilen emir tek bir ilaha, tek bir tanrıya kul olmalarıdır. Ondan başka ilah yoktur. Allah ortak koştuklarından çok çok yücedir. Değerli kardeşlerim, ehli kitaba şöyle bir çağrımız var. Birbirimize Allah'a ortak koşmayalım, birbirimizi Rab edinmeyelim. Peki bu Rab edinme eylemi nasıl gerçekleşiyor? Onu da son cümlede aslında öğreniyoruz. Şahit olun biz Allah'a teslim olmuş kimseleriz. Şimdi ehli kitaba soruyorsunuz. E onlar da biz Allah'a teslim olduk diyorlar. Bir Yahudi ben Allah'a teslim olmadım demiyor ki. Bir Hristiyan ben Allah'a teslim olmam demiyor ki. Yani problem başka bir şey o zaman. Ne? Bakın onu da söylüyor. Bilginlerini ve din adamlarını Allah ile aralarına koyup Rab edindiler. Demek ki bu adamların problemi Allah'a teslim olmamak değil. Allah ile birlikte başkalarına da teslim olmak. Yani Allah-u Teala bir konuda şöyle diyor, bir konuda şöyle şöyle emirler veriyor. Başkası da başka emirler veriyor. Hiç Allah'ın emirleriyle bu şahsın vermiş olduğu emirler çatışıyor mu, çatışmıyor mu buna bakmaksızın kabul ediyorsanız Allah'a ortak koşuyorsunuz. Allah'a teslim olmadınız demektir. Bakınız, hiçbir insan Allah'ı bırakıp da başkasına teslim oldum demez. Problem Allah ile birlikte bir başkasına teslim olmaktan çıkar. Bu çok önemlidir. Dolayısıyla sizi kim neye yönlendiriyorsa dikkat edin. Allah'ın kitabıyla çatışmasın. İnsanlar din adamlarını Allah'la kendi aralarında aracı edinir ve Allah'a ortak koşarlar.
Bu ayet-i kerimeler buna işaret ediyor. Ayrıca yine ayet-i kerimede geçtiği üzere İsa Aleyhisselam'ı, yani Allah'ın nebilerini de Tanrı edinirler. Etrafımızda görmüyor muyuz Muhammed Tanrı'dır diyenleri ya da onu tanrılaştıranları, kurtarıcı gibi görenleri? İşte bu şirkin aramızda da ne kadar canlı olduğunu görüyoruz. İşte ayet-i kerimede Allah-u Teala buna dikkat çekiyor. Ondan başka ilah yoktur diyor. Ondan başka ilah yoktur. Bu çok önemli bir ifadedir. Allah vardır demiyor. Allah'tan başka ilah yoktur diyor. Yahudiler ve Hristiyanlar Allah'a inanırlar. Biz Allah'tan başka ilah olmadığına inanırız. Bu bizi mümin yapar. Devam edelim. Ali İmran Suresi ayet yüz elli bir. Allah'ın kendilerine hiçbir güç vermediği, hakkında hiçbir delil indirmediği şeyleri Allah'a ortak koşmalarından dolayı inkar edenlerin kalplerine korku salacağız. Gidecekleri yer cehennemdir. Zalimlerin varacağı yer ne kötüdür. Kim ortak koşuyormuş insanlar? Allah'ın kendilerine hiçbir güç, hiçbir delil vermediği, hakkında hiçbir delil indirmediği şeyler. Kim bunlar? Bizi, bize Hanefi, Şafii olduğumuzu kim söyledi? Bize falan futbol kulübü için ölmemiz gerektiğini kim söyledi? Falan şarkıcı için ölünür, falan futbolcu için ölünür, falan kimse bizim kurtarıcımızdır. İşte ne bileyim bu devirde parasız olmaz, mutlaka para kazanmamız lazım ve bu iş için her yol mübahtır. Bu zihniyetleri kafamıza kim soktu? Allah-u Teala bunların hiçbir hakkında bir delil indirmedi ki, biz uydurduk bunları. Kendi kutsallarımızı, kendi kavramlarımızı, kendi putlaştırdığımız ideolojilerimizi, kendi anlayışlarımızı bunları biz uydurduk. İnsanlar kim putlaştırır? İdeolojisini putlaştırır, ırkını putlaştırır. Bir kadın bir erkeği, bir erkek bir kadını, bir futbolcu, bir şarkıcı, bir sanatçı, bir yazar, bir çizer, bir uzman, bir alim, bir şeyh, bunları putlaştırır. Allah buyuruyor ki ben bunlar hakkında hiçbir delil indirmedim. Falan adama kulluk edin. Falan adamın her dediği doğrudur. Falan yoldan gidin. Ben böyle bir şey söylemedim diyor. Siz uyduruyorsunuz bunları. Cenab-ı Allah buyuruyor ki kimin emir ve yasaklarına kayıtsız şartsız tabi oluyorsanız onun kulu olursunuz. Siz bana kul olun. Peki başkalarının da emirleri var. Başkalarının da yasakları var. Ha, onlara uyulur. Ne zamana kadar? Kur'an'la çatışıncaya kadar. Kur'an'la çatıştığı halde başkalarının emirlerini tercih ediyorsanız siz mürtet olmuş olursunuz. Müşrik olmuş olursunuz, Allah korusun. Devam edelim. Nisa ayet yüz yetmiş bir. Ey ehli kitap! Dininizde aşırılık etmeyin. Allah hakkında sadece gerçeği söyleyin. Peki, dinde aşırılık etmek ve Allah hakkında gerçeği söylememek nasıl oluyor? Bakın nasıl oluyor. Meryem oğlu İsa Mesih başkası değil, sadece Allah'ın elçisidir. Meryem'e ulaştırdığı ol sözü ve kendisinden bir ruhtur. Öyleyse Allah'a ve elçilerine inanıp güvenin. Yani Allah'a Allah'ın istediği gibi inanın. Elçilerine de Allah'ın istediği gibi inanın. Elçinin yeri başkadır, Allah'ın yeri başkadır. Ta üçtür demeyin. Bundan vazgeçin. Bu sizin hayrınıza olur. Allah bir tek ilahtır.
Başkası da yoktur. Hani ilah olan başkası yoktur. Onu çocuğa neye ihtiyacı olur? Göklerde ve yerde ne varsa hepsi onundur. Size Allah'ın desteği yeter. Aziz kardeşlerim, İsa Aleyhisselam'ı tanrılaştırmak gibi sorunları vardır Hristiyanların. İncil'i dikkatlice okuduğunuz zaman kendisini Allah'ın kulu gösteren, Allah'ın elçisi gösteren bir yön ifadeye rağmen Hristiyanlar bunu dikkate almazlar. İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın çocuğu olduğunu iddia ederler. Manevi anlamda çocuğu ve oğlu olduğunu iddia ederler. İsa Aleyhisselam'ı Allah'a denk tutarlar. Bu anlayış ne yazık ki biz Müslümanlarda bulaşmış durumdadır. Biz de Muhammed Aleyhisselam'ı nedense Allah'ın ortağı gibi algılamışız. Allah korusun çok korkunç neticeler ortaya çıkmış. Demek ki insanlar nebileri Allah'a ortak koşabiliyorlarmış. Yani sevgi feveran eder, sevgi çığırdan çıkarsa Allah'ın elçisini getirir getirir Allah'ın çocuğu yaparsınız. Getirir getirir Allah'ın kendisi yaparsınız. Allah Teala bizi elçileri putlaştırmayalım diye uyarıyor. Allah'a inanın, elçisine de inanın. Ama Allah ile elçisi arasındaki farkı unutmayalım. Aziz kardeşlerim bakın. Allah ile elçisi arasında ne kadar fark vardır sorusu bile gereksizdir. Biri Allah'tır, yaratandır, biri yaratılmıştır. Bir insan ne kadar büyük insan olursa olsun Tanrı olamaz. İlah olamaz. Böyle bir şey yok. Yeryüzünde kendisine tanrılık atfedilen ne kadar lider, dini ya da siyasi önder varsa hepsi öldü gittiler. Hepsi bizim gibi yeme içmeye muhtaç kimselerdi. Hepsi bizim gibi bedensel arızalara sahiptiler. Hepsi toprak olup geçti gittiler. Putlaştırmayın diyor Allah-u Teala başkalarını. Enbiya suresi ayet yetmiş dört. Bir gün İbrahim babası Azer'e dedi ki, sen putları bir ilah mı sayıyorsun? Ben seni ve halkını açık bir sapkınlık içerisinde görüyorum. Demek ki putlaştırdığımız kimse, kim burada put dedi? Diyor ki babasına, e, şeytana tapınma, o Rahman'a asi oldu. İbrahim Aleyhisselam'ın babası Kur'an-ı Kerim'de tescilli bir satanisttir. Şeytana tapıyordur. Günümüz tabiriyle ifade edecek olursak. Ama bununla birlikte onların kendi bulunmuş oldukları bölgelerde yerel tanrıcıkları vardı. Onlara tapıyorlardı. Zaten şuraya uydurma bir türbe yapın. Etrafını çevirin, dolaştırın. İki Allah Kur'an bir şeyler yazın etrafına. Bir bakmışsınız insanlar akın akın gelmeye başlamışlar. Aynı zihniyet. Şirk cephesinde değişen hiçbir şey yok. Yüzyıllardan beri aynılar. Nerede bir kutsallık var, tapınmacılık başlıyor. Orada da kalmıyor. Tapınmış olduğunuz liderinizin kitaplarını da, yazılarını da, giysilerini de, sözlerini hepsini kutsuyorsunuz. Orada da kalmıyor. Bu insanlar hakkında yalanlar uyduruyorsunuz, yalan hikayeler, yalan anılar türetiyorsunuz. Bir bakıyorsunuz put sektörü oluşmuş ve Allah'ın emri ve yasakları unutulmuş. Allah buyuruyor ki bunu yapmayın. Nuh suresi ayet yirmi üç. Şöyle dediler. Sakın ilahlarınızı bırakmayın. Ved, Sua, Yavuz, Yeuk, bunlardan bir de Nesir'den asla vazgeçmeyin. Bunlar kimlerdi? Bir zamanlar o toplum içerisinde yaşamış güzel, mübarek insanlardı. Topluma fayda sağlamış salih kullardandı. Sonra bunlar ölünce ne oldu? Tapınmaya başladılar. Nasıl tapınmaya başladılar? Ertesi gün bunlar bizim Allah'ımızdır, yeri göğü bunlar yarattı demediler. Ama bunların mezarlarına gidip kim bu mezarı ziyaret ederse şu kadar sevap. Kim buraya bir kere dokunursa bu kadarsa o dokunma secde etmeye dönüştü. O dokunma yalvarmaya dönüştü.
Efendim olağanüstü yollardan korkmaya dönüştü. İşte kim güvende olmak istiyorsa bunun yanına uğrasın. Kim şu, şu işin halledilmesini istiyorsa şunu şöyle yapsın diye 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 bir bakıyorsunuz o salih kullar unutuldu. Heykelciklerine Tanrı diye tapılmaya başlandı. Salih kullar burada kaldı, geriye kaldı onların heykelleri. Tapınmaya başladılar. İşte Nuh Aleyhisselam'ın kavmi de onları bırakmadılar ve helak oldular. Hemen ilave edelim. Nuh Aleyhisselam'ın yok olmasına neden bu şirk İslam aleminde fazlasıyla yaygındır. Yani helak sebebi fazlasıyla mevcuttur. Allah korusun. Ne yapacağız? Kutsalımız olmasın. Bizim kutsalımız Cenab-ı Allah'tır. Ve kutsal olan Allah'ın çizmiş olduğu sınırlardır. Bir mümine bu yeter. Daha ötesine ne gerek var? Neden birilerini putlaştıralım? Neden birilerinden bir, bir beklenti içerisinde olalım? Bizim Allah'ımız bize yeter. Dünyamızı da ahiretimizi de mamur edecek, kurtaracak, yüzümüzü güldürecek, bizi sevdiklerimize kavuşturacak, bize rızık verecek, bizi mutlu edecek, bizi memnun edecek, bizi razı edecek emir ve yasaklar. Dünyada da ahirette de bizi mesut edecek bir yaşantıyı Allah bize vaat ediyor, vermiş zaten. Neden başkalarından başka bir şey istemeye mecbur kalalım ki? Kendimizi niye böyle hissedelim ki? Araf suresi ayet yüz elli iki. Sığır yavrusunu ilah edinenleri Rablerinin gazabı ve dünya hayatında da alçaklık yakalayacaktır. İftiracıları işte böyle cezalandırırız. Hayvanlara tapınma hastalığı da son derece yaygındır. Buyurun işte kocaman Hindistan. İnekleri kutsal kabul ediyorlar. Allah muhafaza etsin. Yani Allah'ın bizim hizmetimize vermiş olduğu canlılara, onlara teveccüh edip, onları kutsal kabul edip, onlara dokunmamak gibi korkunç şeyler var. Neymiş efendim? Ya oradaki hayvanları kessen belki ülke ekonomisi düzelecek. Fakirlik falan kalkacak. Açlık gidecek. Ama yapmıyorlar bunu. Başka ülkelerin başka şeyler de var. Biz farkında değiliz ama eski Yunan tanrıları işte ya da Mısır tanrıları hayvan cismindeydi. Efendim bir bakıyorsunuz çeşitli futbol kulüplerinin işte simgeleri aslan şeklinde ve buna tapınacak noktaya gelmişler. Statları mabet olarak görüyorlar. Uğrunda ölmeyi ve öldürmeyi caiz görüyorlar. Bu orada kalmamış yani. Bu hayvana tapınma hastalığı biraz kılık değiştirilmiş, değiştirmiş. Her yerde olduğu gibi sürüyor arkadaşlar. Allah böyle bir şirkten, böyle bir pislikten bizleri korusun. İftiracıları işte böyle cezalandırırız diyor Allah. Burası mabet gibidir. Burası bizim futbolun ilahıdır, bilmem kimin ilahıdır. Bunları siz uyduruyorsunuz. Allah böyle bir şey söylemiyor. Ve Allah'a atmış olduğunuz bu iftiralardan ötürü artık kim atıyorsa en ağır şekilde cezasını çekecektir. Allah'tan izin almadan, Allah'tan bir belge göstermeden başkasını tanrılaştırırsanız kıyamet günü bizzat Allah'la karşı karşıya gelirsiniz. Allah böyle bir felaketten hepimizi korusun. Araf suresi yüz doksan dört ve yüz doksan yedi. Bakın Allah ne buyuruyor. Allah ilahlarınıza koyup çağrıda bulunduklarınız sizin gibi kullardır. Dedikleriniz sizin içinize yatıyorsa, doğru söylediğinizden eminseniz, eğer gerçekten doğru söylüyorsanız onlara seslenin de size cevap versinler. Ayakları mı var ki yürüsünler, elleri mi var ki tutsunlar, gözleri mi var ki görsünler, kulakları mı var ki dinlesinler. De ki çağırın ortaklarınızı, sonra bana tuzak kurun, hiç göz açtırmayın. Benim velim bu kitabı indiren Allah'tır. O iyilere velilik eder.
Allah ile aranıza koyup yardıma çağırdıklarınız size yardım etmek şöyle dursun, kendilerine bile yardım edemezler. Değerli kardeşlerim, ayetlerin bir cümlesi bir diğerini tefsir eder niteliktedir, açıklar niteliktedir. Allah ile aranıza hangi veli, hangi evliya kabul ettiğiniz zat, hangi Allah dostunu koyuyorsanız ona tapınıyorsunuz, ona kul oluyorsunuz demektir. İnsanoğlunun Allah'a yakın gördüğü varlıklara tapınmak gibi korkunç bir hastalığı var. Yani önce Allah'a yakın görüyor, önce Allah'ın yeni, önce Allah'ın yanında görüyor, sonra onun yerinde görüyor. Allah'tan beklediklerini ondan da beklemeye başlıyor. Allah seni duyuyor mu diyor soruyorsunuz. Tabii ki duyuyor. Peki Abdülkadir Geylani duyuyor mu? O da duyuyor. O da bizi kurtarıyor. E şirk oldu işte. Şirk bu zaten. Allah'tan başkasına kulluk etmenin temelinde Allah'a yakın görülen varlıkları efendim onları Allah gibi vehmetme, Allah'tan beklediklerini ondan bekleme hastalığı vardır. Şirk nedir? Hemen tanımını yapalım. Yalnız Allah'tan beklenilmesi gereken bir şeyi başkasından beklerseniz, yalnız Allah için söylenebilecek bir şeyi başkası için söylerseniz, yalnız Allah için kabul edebilecek bir şeyi başkası için de kabul ederseniz müşrik olmuş olursunuz. Mesela Allah'ın emri ve yasakları tartışılmazdır. Allah-u Teala bir konuda şöyle demişse o öyledir. Siz kalkar da falan zatın söylemiş oldukları da yasası da esası da efendim falanın koymuş olduğu esaslar da önemlidir, mühimdir. Bunlar da tartışılmaz derseniz Allah'a ortak koşmuş olursunuz aziz kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, Kehf suresi yüz ikinci ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Ayetleri görmezlikten gelen kafirler benimle kendi aralarına dostlar, veliler olarak mı kullanıyorlar? Kullarımı mı koydular? Biz cehennemi o kafirler için konak yeri yaptık. Bakın Allah-u Teala'nın çok kızdığı bir şeymiş. Neymiş Allah'ın kızdığı şey? Ayetleri görmezlikten gelenler diye bahsediyor buna. Çünkü Allah bir yeni ayette uyarıyor bizi. Allah'la sizin aranızda aracılar yoktur. Aracılar edinmeyin diyor. Sonra da şöyle diyor. Bunu görmezden gelen bir grubu da benim kullarımı dostlar edindiler. Falan zat Allah dostudur. Eşittir. Allah bizi kurtarır. E, o da bizi kurtarır. Evliyalar depremi engeller. Falan zatla aran iyi olursa falanın türbesinde kurban kesersen bütün dertlerinden kurtulursun. İşte bu şirk anlayışıdır. Allah buyuruyor ki bunları cehenneme atacağım. Kehf suresi ayet yüz iki. Allah böyle bir sondan hepimizi korusun. Neml suresi ayet yirmi dört. Onun ve kavminin Allah ile birlikte güneşe secde ettiğini gördüm. Şeytan onlara işlerini süsleyip onları doğru yoldan çevirmişti. Bu yüzden doğru yola gelemiyorlar. Hüdhüd kuşunun Süleyman Aleyhisselam'a vermiş olduğu rapordur bu. Bakıyor ki Hüdhüd Allah ile birlikte güneşe secde ediliyor. Halbuki güneş kendisine koyulan yasaya göre hareket eder, ona uyan bir varlıktır. Dolayısıyla yasaya tabi olana değil, yasayı koyana kulluk edilir. O da Allah'tır Celle Celaluhu. Allah ile birlikte güneşe niçin kulluk ediyorsunuz? Güneş kendinden bir şey yapamıyor ki. Gök cisimlerinden bir tanesidir. Elbette ki Allah'ın ayetidir. Ama Allah'ın ayetidir. Allah'ın kendisi değil.
Bu yüzden gök cisimlerine kulluk etme hastalığı bugün de günümüzde var. Nerede var diye soracaksın, hemen söyleyeyim. Falan astroloğa, astroloğa gidin. Mars şöyle oldu, Jüpiter böyle oldu, bilmem hangi yıldız böyle oldu, Satürn şöyle oldu diye oradan sizin kaderinizi güya etki etmiş, güya gayipten haber vermiş, güya ondan bilgi almış süsüyle sizi kandırmaya çalışıyor. İşte bunlar Allah'a iftira atan varlıklardır. Gaybı sadece Allah ben bilirim diyor. Bunlar bilmem Merkür şöyle oldu, bilmem kim böyle oldu, yıldız böyle oldu diye astroloji diye saçma sapan bir şey uydurup aslı astarı olmayan, gayıpla hiçbir alakası olmayan, tamamen Allah'a iftira üzerine kurulmuş bir anlayışı size din diye anlatıyorlar. Bunlardan uzak durun. Devam edelim. Biz her topluma elçi gönderdik. Allah'a kul olsunlar ve azgınlardan uzak dursunlar diye. Her toplumun bir azgını vardır. Allah'a kafa tutan tipleri vardır. Mesela Firavun. İşte Allah'ın emir ve yasakları değil, benim dediklerim olacak. Allah'ın dedikleri olabilir ancak benim izin verdiğim kadar. Kendisini Allah'ın sözleri üzerinde bile konuşmaya yetkili görüyor, hak sahibi görüyor. İşte bu putperestliktir, bu Allah iftiradır, bu kendini Allah yerine koymaktır, bu kendini tanrılaştırmaktır. Her nerede Allah'ın emir ve yasaklarının uygulanmasına karşı çıkan birisi varsa o şeytandır. Şeytandan bile tehlikelidir. Bu kadar azgın bir tağuttur. Allah-u Teala buyuruyor ki bunlardan uzak durun. Bunların yanına yöresine yaklaşmayın. Onların emir ve yasaklarına uymayacaksınız diyor Allah. Kainatın sahibi kimse, kainat üzerinde konuşmaya hak sahibi olan da odur. İnsanları kim yarattıysa bütün insanlara bağlayıcı emir ve yasakları da yalnızca o koyabilir. Durum böyle olunca hiç kimseye kulluk etmeyin. Hiç kimsenin emir ve yasaklarına boyun eğmeyin aziz dostlar. Nisa suresi ayet altmış ve altmış bir. Bakınız Allah bizi nasıl uyarıyor. Hem sana hem de senden önce indirilenlere inandığını sanan kişileri hiç görmedin mi? Birileri bizim karşımıza geliyor. Ben de Müslümanım, ben de Kur'an-ı Kerim'e inanıyorum diyor. Muhammed Aleyhisselam'ın dedikleri gibi. O azgının önünde yargılanmak istiyorlar. Ama kendi hayat kurallarını Allah'tan değil başkalarından alıyorlar. Allah'a kafa tutan şeytanlardan almaya çalışıyorlar. Şeytanilerden almaya çalışıyorlar. Oysa bunları, bunlara onları tamamen reddetmeleri emredilmişti. O şeytan ise bunları derin bir sapıklığa düşürmek istemektedir. Peki nedir bu sapıklık? Yani Allah Teala tam olarak bize neyi anlatıyor? Kimin tarifini yapıyor? Bakın kimmiş? Kendilerine Allah'ın indirdiğine ve Allah'ın indirdiğine ve elçiye gelin denilince iki yüzlülerin senden büsbütün uzaklaştıklarını görürsün. Kimmiş bu başkalarına hem Kur'an-ı Kerim'e hem de önceki kitaplara inandığını söyleyenler? İşte bunlar müminler söylüyorlar, münafıklar da söylüyorlar. Peki müminle münafığın farkı ne? Mümin kendisine indirilen kitaba uygun hareket ediyor. Münafık işine gelirse Kur'an-ı Kerim'e uygun hareket ediyor. Kur'an-ı Kerim'in hükümlerini kabul ediyor. İşine gelmezse gidiyor bir tağutun, bir azgının, Allah'ın emir ve yasaklarına kafa tutan bir şeytanın peşine takılıp gidiyor. Demek ki Allah'ın indirdiği hükümlerden rahatsız olan insanlar kafirlerdir. Allah'ın hükümlerini kabul etmeyenler müşriklerdir. Unutmayın ki tağuta kulluk etme hastalığı dünyanın her yerinde şu anda canlıdır.
Allah'ın indirdiği hükümleri reddeden, tavır alan, Cenab-ı Allah'ın bizim için belirlemiş olduğu kulluk sistemini, hayatın her alanına yayılan emir ve yasaklarını kabul etmeyen, velev ki bir tanesi dahi olsa bu kimseler müşriktirler. Bunları kabul etmeyenler müşriktir. Bu sistemin yöneticileri daha beter müşriktir. Çünkü sistemi bunlar ayakta tutuyorlar. Allah-u Teala bunlara tağut diyor. Şimdi bir sapan vardır, bir de saptıran vardır. Şeytan hem sapandır hem de saptırandır. En büyük tağutudur dolayısıyla. Allah buyuruyor ki Adem'e secde edin. O da dedi ki ben çamurdan yarattığına secde edemem. Sana emri tahlil etme yetkisi verilmedi. Allah-u Teala sadece emretti. Ama o ne yaptı? Diretti, kibirlendi. Ebe vestekbara ve kâne minel kâfirin. Ve kafirlerden oldu diyor Allah. Allah'ın emri ve yasaklarını ben bunu kabul etmiyorum, şunu kabul ederim diye bir ayrıma gitmek ancak küfürde ilerlemektir. Ahzab suresi altmış dört ve altmış sekizinci ayetlerden öğreniyoruz ki insanlar siyasi liderlerini, dini liderlerini putlaştırırlar. Nasıl? Hiç şüphesiz Allah görmezlikten gelenleri lanetlemiş ve onlara alevli bir ateş hazırlamıştır. Neden? Hemen söylüyorum. Orada sonsuza kadar ölümsüz olacaklar. Kendilerine bir dost ve yardım edecekti birini bulamayacaklar. Peki bu sona nasıl ulaştılar? Neden iş bu noktaya vardı? Hemen bakalım. Yüzleri ateşe çevrildiği gün şöyle diyecekler. Ah keşke Allah'a boyun eğseydik. Elçisine de boyun eğseydik. Demek ki Allah'a ve Resulüne boyun eğmemek sonsuz ateşi, lanetlenmeyi, derileri cayır cayır yanmayı gerektiren korkunç bir vebalmiş. Demek ki her türlü dosttan ve yardımdan mahrum bırakacak korkunç bir felaketmiş. Rabbimiz biz yöneticilerimize ve büyüklerimize boyun eğdik. Bakın Allah-u Teala'nın emri ve yasaklarını bırakmışlar. Az önce münafıklar gibi. Kur'an-ı Kerim'e gel diyorsun, başka tarafa gidiyor. Kur'an'da Allah böyle diyor diyorsun. Ben kabul, bu devirde öyle şey olur mu diyor. İşte bu müşriktir. Onlara, onlar da bizi saptırdılar. Saptırdılar ama yine cehennemdesin. Ne demek bizi saptırdılar? Yani şurada bir bardak su duruyor. İçinde de zehir var. Ben iç diyorum, sen de içiyorsun. E içmeseydin. Bu beni kandırdı. Kandırmadı. O adam sana doğruyu söyledi. Bu zehirlidir diye. Sen de aldın içtin. Dolayısıyla öldün. Rabbimiz onlara bu azabın iki katını ver ve onları tamamen lanetle. İkisi de lanet bir gruptur. İkisi de lanetlenmeyi hak etmiştir. Değerli kardeşlerim, insanlar dini liderlerini, siyasi liderlerini, hani putlaştırmanın sınırı yok. Her insan her an, her zaman kendi menfaatine uygun ne varsa onu putlaştırabilir. Ve putperestliğin en yaygın belirtisi de Allah'ın emir ve yasaklarına göre hareket etmeyi istemezler. Allah'ın veli kullarını tanrılaştırırlar, menfaatperesti olurlar. Değerli kardeşlerim, Allah-u Teala hepimizi putperestlikten korusun. Hepimizin canını muvahhid bir şekilde alsın. Sabırla dinlediniz. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.